Start verildi ve koşu başladı. Evet, liderliği almaya çalışan orta kulvardaki 5 numaralı Firuze Sultan oldu. Yarım boy bir boy farkla bunu başardı. Bariyer dibinde 9 numaralı Pazar Güzeli ikinciliğe girdi. 2-2,5 boy kadar geride 1 numaralı Bagrat üçüncülüğe hamle yaptı. Bu tayların 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı İnci'nin Gücü. 1 boy kadar geride 12 numaralı Yagdaş beşinciliğe girdi. Yagdaş'ın 1 boy kadar gerisinde 11 numaralı Şatun koşuyor. Şatun'un da 1 boy kadar gerisinde 2 numaralı Ceyda kızının gayretleri var. Onun da 1,5 boy kadar gerisinde 10 numaralı Sefir'in kızı sırasıyla son 800'den çıktık. Farkı 5 boy kadar çıkarttı. 5 numaralı Firuze Sultan, 9 numaralı Pazar Güzeli'nin gayretleri var. Bu tayın dışından 1 numaralı Bagrat önlere hücum etmeye başladı. İkinciliğe girdi. Dördüncülükte 2 boy kadar geride 7 numaralı İnci'nin Gücü koşuyor. 4-5 boy kadar geride 12 numaralı Yagdaş. Bu tayın bir boy dışında 2 numaralı Ceyda kızı sırasıyla son 600 geçidi. Fark 3 boya kadar düştü. 5 numaralı Firuze Sultan önde. 1 numaralı Bagrat'ın gayretleri var. 3 boy kadar geride 7 numaralı İnci'nin Gücü'nün dışından 2 numaralı Ceyda kızının gayretleriyle son viraj dönüldü. Son 400 metreye 1,5 boy farkla 5 numaralı Firuze Sultan önde girdi ancak dışından kolay temposuyla dikkati çeken 1 numaralı Bagrat yüklendi. Son 200'e gelinmeden içindeki 5 numaralı Firuze Sultan'ı yakaladı. Onu hakim oluyor. Yarım boy bir boy kadar fark yapıyor Bagrat. 5 numaralı Firuze Sultan'ın gayretleri var. Farkı biraz daha artırdı 1 numaralı Bagrat. Sonları rahat geçip fotoyu da 1 numaralı Bagrat buluyor. 5 numaralı Firuze Sultan ikinci oldu. 2 numaralı Ceyda kızı üçüncü geçti aynayı. 4 ve 5. için 7 numaralı İnci'nin Gücü ve 4 numaralı Fırtına Makay'da aynaya yakın giren taylar oldu. 1 numaralı Bagrat Kadir Tokaçoğlu'yla kazandı.